O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Oğlum Melih'i yirmi üç yaşına yerleştirdim İngiltere'den. Hemen geldim. Bir altı gün İngiltere'deydim. Ama ondan daha öncesinde de gerçekten yoğundu arkadaşlar işlerimiz. Bir hemen hemen bir on on iki gündür çekimler yapmıyoruz. Evet, biz de farkındayız. İşte durum bu. İzah ettim. Arkadaşlar, Saplıada mevkiindeyiz. Turkuaz sitesindeyiz. Burada size villalar tanıtmaya geldim. Kısa bir video olur. Kısa bir video şöyle olacak aslında. Ee, evleri, boş evleri kısa geçeceğim. En aşağıda da full eşyalı olarak tanıtacağım. Boş olarak evimin fiyatı altı dört yüz elli. Full beyaz eşyaları olan, A'dan Z'ye beyaz eşyaları diyeyim, komple olan altı sekiz yüz elli ve full eşyalı pergülesine kadar takılı güneş enerji paneli, pardon özür diliyorum, güneş enerji değil, e, yedek su deposu, hidroforu olan ve pergülesi elektrikli açılıp kapanıp full eşyalı olan da yedi milyon yüz elli bin lira arkadaşlar. Buraya hakimsiniz. Evet, burada yirmi tane bitişik nizam villa var arkadaşlar. Ama iki tanesi bunların tek. Toplam kırk tane evimiz mevcut. Bekçi evi hariç. Sitemiz kat mülkiyetli, iskanlı arkadaşlar. Bütün yasal evrakları alındı. Yüzme havuzumuz mevcut ve şu anda daha önceki otopark alanındayız. Burası önceden topraktı. Gördüğünüz gibi bakın, kilit parke taşlarla bayağı bir geniş alan otopark alanı olarak çevrildi. Hemen sol tarafımızda Skyline sitesi bitti arkadaşlar. Hemen artık taşınanlar da var. Evet, gözümüzde gördük, taşınanlar da var. Yaşam burada başladı arkadaşlar. Onlar da şöyle kilit parke taşla aşağıya doğru indiler ve Skyline'ın sonuna kadar yolumuz muazzam oldu arkadaşlar. Hemen onun altında işte bir toprak stabilize yolumuz var. Onlar da işte gördüğünüz gibi zamanla onlar da yapılacak. Eğer ben manzaralı bir ev arıyorum Erkan, benim için manzara önemli diyorsanız ve yokuşuna katlanacaksanız bu videoyu izleyin arkadaşlar. Beni özlediyseniz gene izleyin. Hep beraber güzel, keyifli bir anlatım olsun. Ama bir dipnot geçmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle evini satanlara bu sitemim olacak. Lütfen bizi yormayın. Çekimlerinizi yaptırıp bütün reklam portallarına girişlerimizi yaptırıp da ardından siz de ilan girip sonra Erkan biz de satıyoruz artık kim satarsa diye lütfen böyle bir şey söylemeyin. Asla ve asla kabul etmeyeceğim. Çünkü bazı duyumlar alıyorum. Bize böyle işte YouTube videoları çektirip sonra kendileri de ilana alıp İşte e, şehir dışında olanlar bizim videolarımızı seyrettirip ama onları aramayın bana dönüş yapın diye böyle bir şeyler dönüyormuş. Artık vallahi biz de öğreniyoruz yani. E, <laughs> vallahi her zaman diyorum, emlakçının da hayırlısı, müşterinin de hayırlısı hepimize nasip olsun. Evet, gerçekten üzücü. Yani hiç beklemiyorum böyle şeyler ama bir duyuyorum çok şaşırıyorum ya. O kadar emek veriyoruz, dopingler alıyoruz. Yani e, gerçekten bir ciddi bir masrafımız da var. Örneğin şimdi bu evlerin işte Hürriyet Emlak'tan, Emlakjet'ten, sahibinden girişlerini yapıyoruz. Doping satın alıyoruz. Bunlar hep parayla. Artı YouTube'dan da doping alıyorum. Çünkü kelepir evler düşüyor. Sizler daha böyle hızlı bir şekilde görün diye oradan da doping alıyoruz. Ve bu evlerin bize maliyetleri, sadece ilan maliyetleri yedi, sekiz bin, beş bin o arada buluyor arkadaşlar. Artık emeğe saygı lütfen. Bakın böyle evler aslında çok kullanışlı. Ee, kutu gibi üç artı bir ve şöyle kendinize ait bahçe paylarınız da var. Şimdi hemen şuradan girişinden bir buradaki evi göstereceğim size. Bu evimiz arkadaşlar, içini göstermeyeceğim. Çünkü yukarıda şimdi boşunu göstereceğim. Bununla birebir aynı, hiçbir fark yok. Bakın bunun elektrikli pergolesi mevcut. Bütün klimaları sıfır. Ankastre, ocak, fırın, davlumbaz, termosifon, çamaşır, bulaşık makinesi, bunların hepsi Vestel'den alındı arkadaşlar. Set üstü ocağınıza kadar var. Hani böyle full beyaz eşyaları olan ve pergolesi olan bir ev istiyorsanız e, burayı da değerlendirebilirsiniz. altı sekiz yüz elli bu evin fiyatı. Bakın muazzam da bir deniz manzarası var. Gerçi her evden var. Ta Bodrum Yarımadası işte hemen ileride Samos'a kadar arkadaşlar görüyoruz yani o kadar. Buradan şimdi yukarıya çıkacağız. Ender abi kapat çünkü <laughs> biz burada bir nefes dengeleme yapacağız. Böyle bir merdiven çıkıyoruz. Bu merdiveni de siz görün. Şimdi tanıtacağım evde buradaki altı dört yüz elli. Evet arkadaşlar, nefeslerimizi <laughs> dengeledik Ender abiyle. Evet, şimdi burada bakın iki tane karşılıklı, şöyle göstereyim hatta yer değişelim abi. İki tane karşılıklı ev var. İkisinin de sahibi aynı. Yani iki arkadaş da alabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Of, buradan manzara çılgın abi. İnanılmaz ya. Bakın burada ve burada ikisi de müsait. Hangisini seçerseniz altı milyon dört yüz elli bin lira bunlar arkadaşlar. üç artı bir. İsterseniz size boş olarak bir bunu bir göstereyim. Bir görün. Bu yan taraf zaten level atlamış. Eğer bu yani izin demek ki verilmiş.
Bildiğiniz burayı komple bu fayansları da büyüterekten buraya resmen bir salon salonaj daha yapmışlar. Böyle kış bahçesi tarzında ama burayı resmen bir odaya çevirmişler. Çünkü tamamen kapalı. Demek ki izin var, yapabilirsiniz. Siz de yaparsanız o zaman efsane büyüklükte bir salon olur. Manzara müthiş. Evet, şöyle bir salonumuzu bir gösterelim. Açık mutfak salon L şeklinde. Buzdolabı, bulaşık makinesi, ankastre ocak, fırın, davlumbazımız Vestel'in burada takılı arkadaşlar. Güzel bir L tipi koltuk takımı koyuyorsunuz. Ortaya bir orta sehpa, bir tane berjer, televizyon ünitesi ve güzel bir televizyon buraya çok güzel oturuyor. Elektrikli panjurlarımız standart arkadaşlar. Hemen aşağıda emekli yatak odamız var. Burada bir tane bir e, çamaşır makinemizi koyduğumuz çamaşır makinesi ve termosifon buraya yerleştiriliyor arkadaşlar. Duvarın karşısında gördüğünüz gibi. Küçük bir lavabomuz aynalı ve burada da şöyle çift kişilik her türlü yatak, üç kapılı gardırop, komodinler, şifoniyerin çok rahat sığdığı harika bir yatak odası var. Burası emekli yatak odası. Üst kata çıkmayalım diyorsanız. Evet, yukarıya çıkalım. Evin en güzel yeri merdivenleri gerçekten arkadaşlar. Merdivenler çok güzel ve geniş, rahat, ferah. Hatta şu korkuluklar bir tık daha içeriye alınsa daha da geniş olurmuş. İşte yaparken bunları hep düşüneceksin. Harika bir yüksek galeri tavanımız var. Hemen benim karşımda da çok güzel böyle portre gibi bir e, duvar yapmışlar. Oraya da artık bir şeyler asarsınız. Hemen aşağıdaki yatak odasının aynısından yukarıda da var, bakın gördüğünüz gibi. Buraya da çok rahat. Odalar dikdörtgen olduğu için arkadaşlar mobilyalar gerçekten çok çok rahat sığıyor. Her yatak odası on iki on üç metrekare büyüklüğünde. Evimiz toplam doksan beş metrekare kullanım alanına sahip. Şurada şöyle ufak bir balkonumuz var. Çamaşır balkonu artık ya da açık hava gaz odası. Sigara içmek isterseniz oraya geçebilirsiniz. Evet, buradaki banyomuzu gösterelim hemen abi. Banyo gayet güzel. Duvardan duvara büyük bir e, duşakabinimiz mevcut. Gömme rezervuarlı, Hilton lavabolu ve buranın en güzel yatak odası. Evet, bakar mısınız ya? Yani gerçekten şu manzara ömür uzatır arkadaşlar. Efsane güzel bir manzara. Şimdi birazdan şuradan bak Ender abi göstersene. Birazdan da işte finalde şu evi göstereceğim size. Full eşyalı olarak yedi milyon yüz elli bin lira. Bunun bu ikisinin fiyatı arkadaşlar. Pardon, kamerayı bir düzelt abi. Elini şöyle tetiğe bas iki kere. Tamam. Ender abi kolunu <laughs> çarpınca gimbal biraz oynadı. Evet. Ee, burası da on üç metrekare arkadaşlar ve müthiş bir yatak odası. Her yat, sabah kafanızı kaldırdığınızda zaten gördüğünüz manzara burası. Ender abi senden rica edeceğim.
Panjurlarımız bakın şöyle elektrikli panjurlar dediğim gibi her yerde var arkadaşlar. Ama benim şu an olduğum yere bir gelir misin Ender abi? Şuradan bir manzarayı göstermeni istiyorum ve yan taraftaki de kapatmayı da bir daha bir daha bir göstermeni istiyorum. Evet, gün batımına da biraz denk geldik. Gerçekten çok güzel. Bakın baya baya burada resmen bir yani bir <laughs> yirmi metrekareden fazla, hatta yirmi beş metrekare büyüklüğünde ciddi bir yer çıkartmışlar kendilerine. Orası da köşeyde efsane bir bahçesi var. Buranın en pahalı evi oraydı arkadaşlar. Zamanında ne kadardı? dokuz mu on bir mi öyle bir şeydi değil mi fiyatı? Ya dokuz ya on bir milyon falandı. Çünkü onun bahçesi tamamen ona ait ve resmen bir ev daha sığar. Gel gel buraya gel abi. Saplı adayı bir göster tekrardan. Evet. Manzaraya kilitlenip kalmayalım. Uzun bir video olmasın, sıkılmayın lütfen. Sen kapat abi, ben camları kapatayım. Evet arkadaşlar, üçü bir arada yaptık. Finaldeyiz. Bugün çok güzel, dediğim gibi full eşyalı olarak istiyorsanız gerçekten buradakilerin hepsinin içinde en hesaplı eşyalı ev bu arkadaşlar. yedi milyon yüz elli bin lira. Tam da gün batımına da denk geldik. Bakın devasa bir elektrikli pergolemiz yapılı arkadaşlar. İçinde led ışıkları mevcut. Akşamleyin kamelyanızda otururken burada terasınızda ışıklarınızı yakabiliyorsunuz. Böyle güzel armut salıncağımız var. Bahçe mobilyaları. Elimizden geldiği kadar içeriği biraz toparladık. Malzemeleri dışarıya çıkarttık ki daha rahat görün diye. Evet, bakın manzara efsane. Hemen yan tarafta şöyle söyleyeyim size. Bahçe payınız arkadaşlar. Hemen şu elektrik lambasının olduğu babadan itibaren buraya istediğiniz gibi böyle bir çit sona kadar çekebiliyorsunuz. Ve bu bahçe tamamen kullanım alanı size ait. İsterseniz büyük boy da yapabiliyorsunuz. Yan tarafla ayrılmış bakın çim çit. Yan komşuyla ayrılmış, birbirinizi görmüyorsunuz. Onun aynısından buraya da isterseniz yapabilirsiniz. Kendileri şimdi ya, e, oturmak amaçlı yaptı ama kısmet olmadı arkadaşlar. Artık yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Bakın burada böyle musluğuna kadar böyle antin kuntin değişik böyle bir şeyler de yapmışlar. Hani böyle şeyler böyle antika İstanbul tarzı bir musluk da yapmışlar. Çok hoş. Elektrikli panjurlarımız standart dediğim gibi. İstersen nereden girelim abi? Klima motorları burada. Ana kapıdan hadi giriş yapalım. Evet, buyur gel Ender abi. Şöyle seni antreden bir içeriye bir alayım. Çelik kapımızı bir kapatayım ben şöyle güzel. Eskiden burada bizim de evimiz vardı. Hemen şuraya şöyle bir askılık koymuştuk. Çok güzel vestiyer böyle buraya değerlendirmiştik. Şimdi buradaki galoşumuzu da taktık. Evimiz çünkü eşyalı. Halılar falan kaldırılmış. Gördüğünüz gibi bunlar hep kalıyor arkadaşlar. Özel eşyaları alacaklar sadece. İki tane tekli yatağımız var burada. Ortasına güzel bir komodin koymuşlar. Üç kapılı bir gardırop. Bakın jelatinleri daha üzerinde duruyor. Windsor'un Inverter A plus plus kliması mevcut arkadaşlar. Hemen burada da şöyle e, dışarıya açılan bir sürgülü kapımız var. Panjuru kapalı arkadaşlar. Burada aşağıda şöyle bir W C'miz var. Az önce demiştim ya, çamaşır makinesi ve termosifon buraya konuluyor diye. Şuradan şöyle istersen te-, termosifonu da bir göster abi. Aynı bu şekilde dizayn ediliyor arkadaşlar. Evet. Salonumuz. Salonda iki tane tay tüyü çok güzel çift üçlü koltuk takımım var arkadaşlar. Bunlar aynı zamanda çekyat tarzında. İçeride burada on sekiz binlik büyük bir invertör klima mevcut. Gördüğünüz gibi bakın duvarlarda burada işte patlak taş çalışması vesaire yaptılar. dört kişilik bir, e, kış için yemek masanız var. Üçlü zigon sehpa setiniz var. Büyük bir L C D televizyonunuz var arkadaşlar. Hemen onun yanlarında da böyle çok güzel bir çalışmalar. Rani Mobilya'dan alınmış herhalde. Onlar da böyle duvara monte edilmiş. Valla bu koltuklar da çok hoşuma gitti benim. Hepsi sıfır. Daha yeni arkadaşlar. Halıyı da hani siz görün diye böyle serdim. Evet. Burada da mutfağımız hemen. Set üstü ankastre ocak fırın davlumbazımız. Yine Vestel'in Kitchen Line, e, bulaşık makinesi ve bir tane boydan böyle <laughs> uzun, enine küçük ama hemen şuraya da böyle bir raflık koymuşlar. Buraya da böyle aparatlarınızı koyabilirsiniz. Evet, mutfağımız da böyle. Işığı niye yakmadık biz ya? Ha, neyse. Yanmadı, lamba yanmış. Evet, hemen buradan yukarıya çıkalım. Yukarıdaki iki tane çok güzel yatak odamız var arkadaşlar. Dediğim gibi galeri tavanlı merdivenler ve çok güzel geniş. Burada gene şöyle bir balkonumuz var. Burası e, ne derler? İşte az önce gösterdiğim çamaşırlarınızı asmanız için güzel bir balkon arkadaşlar. Gayet de işe yarıyor. Burada harika bir antremiz var. İşte şey yapmıştı ne hikmetse şuraya normalde bu parkeleri yerleştiren arkadaşlar şuraya bir çıta koyuyorlar. Orada da bu çıta yok. O benim dikkatimden kaçmadı. Onları taktırırız. Evet. Gene burada misafir yatak odası olarak dizayn edilmiş. İsterseniz birleştirdiğinizde çift kişi olur. İki tane böyle yüz yirmilik altı bazalı güzel tek, tek kişilik yataklar koymuşlar. Üç kapılı burada güzel bir gardırobumuz var. Gene on iki binlik Windsor klima arkadaşlar, inverter. Hemen bu tarafa geçelim. Banyolar çok güzel. Ben şöyle bir şunu bir indireyim. Şöyle bir koyalım şuraya. Şovumuzu yapalım. Evet. Büyük bir Hilton lavabomuz var. Güzel böyle gömme rezervuarlı bir W C'miz ve duvardan duvara büyük bir arkadaşlar duşakabinimiz mevcut. Evet.
Hemen işte o muhteşem yatak odası. Az önce eşyasız evde demiştim ya hani işte burada gün batımını, pardon güneşi, denizi, gün batımını resmen yatağınızdan seyredebiliyorsunuz. Muazzam. Burada çok güzel büyük bir şifoniyeriniz var şöyle arkadaşlar. Aynalı. Gene on iki binlik bir klima. Buradan şöyle bir altı kapılı büyük bir gardırobumuz mevcut. Ve king size büyük bir yatağımız arkadaşlar. Gene altı bazalı. Hemen şimdi Ender abi seni buradan böyle manzaraya doğru bir alayım. Gel de şu manzarayı bir göster. Of, bu tarafa Didim'e inanılmaz bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Resmen indirmiş, görüyor musun abi?
Evet, aynen.
Tam manzaranın olduğu yerde. Efsane yağmur yağdı. Eğer evleriniz varsa burada eşinizle, dostunuzla, komşunuza anahtarlar varsa muhakkak bir kontrol ettirin arkadaşlar. Çünkü ben İngiltere'den geldim dün. Akşam evimi resmen su basmış. üç tane yatak odam. Camları şöyle hafif aralık bırakmıştık. Oradan mı girdi artık? Büyük bir ihtimal oradan girdi. üç tane yatak odam pert. Parkeler falan hep şimdi değişecek. Bana da geçmiş olsun. Evet. Güzel bir drone görüntüsü şimdi alacağım. Gün batımına da denk geldik. İyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler Akbük'ten.